Total kalça protezi ameliyatı için uygun yaş nedir? Bu soru hastalarımız tarafından bize sıkça sorulmaktadır. Kalça ekleminde kireçlenme, yani eklem kıkırdağının aşınıp kemiklerin birbirine sürtünmesi hastalarımızda ciddi hareket kısıtlılığına, fonksiyon kaybına, ağrıya, çömelip kalkmada zorlanmaya, araç sürmede zorlanmaya neden olmakta ve yaşam kalitesini ciddi anlamda etkilemektedir. Kıkırdağın tamamen aşındığı ve eklem kıkırdağının kapandığı durumlarda ameliyat dışı yöntemler faydalı olamamaktadır. Hastalarımız genç olduklarından dolayı bu ameliyatı daha ileri yaşlarda olmayı tercih etmektedirler ve uzun yıllar ağrılı bir şekilde yaşamlarına devam etmektedirler. Bu aslında arzu edilen bir durum değildir. Yeni teknolojik gelişmeler, kaliteli implantlar, seramik kalça protezleri sayesinde kalça protezlerin ömrü ortalama otuz yıla çıkmıştır. Dolayısıyla genç yaşlarda da bu ameliyatı başarıyla yapabilmekteyiz. Özellikle çimentosuz protezlerle protezle kemik arasında tam bir kilitlenme gerçekleşmekte. Vücutla protez arasında bir biyolojik uyum sağlandığı için uzun yıllar hastalarımız ağrısız ve hareketli kalçalarını kullanabilmektedirler. Hastalarımızın çok ileri yaşlara kadar ağrılı ve hareket kısıtlı yaşayarak hayatlarını devam ettirmeleri uygun değildir. Bu nedenle hastalarımıza daha erken yaşlarda kalça protezi olmalarını tavsiye etmekteyiz.